Bence tam mutluluğunu Fenerbahçe'de yaşadığını düşünmüyorum. Neden? Çünkü İsmail Kartal'ın oyununa Batshuayi uygun değildi.
Fenerbahçe'nin bırakması da doğru, Galatasaray'ın alması da doğru.
Batshuayi'nin transferdeki ana motivasyon kaynağı para mı sizce?
<laughs> Bence o da bir kupa kaldırmak istiyor. <laughs>
Çakıl taşını daha çok. Bence kontratındaki rakamdan başka hiçbir şeye bakmıyor.
Yani maliyet anlamında aslında doğru bir transfer olduğunu söyleyebiliriz.
Bana göre Fenerbahçe hiçbir şey katmadı.
Sky Spor ekranından herkese merhaba. Gündem özel programı ile sizlerle birlikteyiz. Sezon bitti. Galatasaray Fenerbahçe rekabetini noktaladık dedik ama transfer hareketliliği başladı. Orada da bir derbi var ve ilk hamle Batshuayi hamlesi. Bunu değerlendireceğiz yorumcularımızla birlikte. Ufak bir yorumla başlayalım. Galatasaray Batshuayi ile ilgileniyor.
Tabii şu ana kadar bir resmi açıklama olmadı Galatasaray tarafından ama bizim duyduklarımıza göre büyük ihtimalle %99.9 anlaşılmış. Transfer sezonu başlamadı. Açıklamak için de transfer sezonunu beklemek gerekiyor tabii ki. Ama şuna bakıldığı zaman Batshuayi son 2 yılda 40 gole direkt katkıda bulunan bir oyuncudan bahsediyoruz. Türkiye Ligi'nde belki çok önemli bir tarih yazıyor. Tarihte şöyle yazıyor. Bir yabancı olarak 3 büyükte oynama şansını taşıyacak tek yabancı olacak. Yani bir daha böyle bir şey gerçekleşir mi? Onu da bilmiyorum yani. Yani zaten Sergen var benim hatırladığım Türklerde. Böyle üç büyükte Safet vardı galiba. Burak Yılmaz var. Onun dışında işte bir ilk yabancı Batshuayi oldu. Batshuayi için tabii çok güzel olacak. Evi taşımasına gerek yok. Arabayı değiştirmesine <laughs> gerek yok. Yani oturduğu yerden de mutlaka Kemerburgaz tesislerine antrenmana gidecektir. Şöyle bana göre ben Batshuayi Beşiktaş'ta da beğenirdim. Fenerbahçe'de de önemli işler yaptı ama bence tam mutluluğunu Fenerbahçe'de yaşadığını düşünmüyorum. Neden? Çünkü İsmail Kartal'ın oyununa Batshuayi uygun değildi. Yani şöyle, hatta Serdar Dursun'u bile Batshuayi'nin önüne getirmiş bir İsmail Kartal. Galatasaray'da çok daha fazla forma şansı bulacak. Neden? Hem 4-4-2'de hem de kenar anlamında hani Barış, Kerem yani ya da Ziyech gibi oyuncuların da orada da bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Yani ben zaman zaman hatta Mertens'in yerinde de oynayabileceğini düşündüğüm bir oyuncu. Bir kere rekabet anlamında önemli bir transfer olacağını düşünüyorum.
Her takımın kendi kadro planlaması doğrultusunda doğru bir hamle. Fenerbahçe'nin bırakması da doğru, Galatasaray'ın alması da doğru. Her ne kadar Batshuayi Türkiye'de Beşiktaş ve Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşayamamış olsa da Galatasaray'ın Icardi'nin arkasında kimlerle sezonu geçirdiğine bakarsan doğru hamle olduğunu görürsün. Yani bir Halil Dervişoğlu, Vinicius gibi adamlarla uğraşmaktansa Batshuayi kadronunda bulundurmak bambaşka bir hikayedir. Fakat Türkiye'de artık her transfer biraz fiyat performans üzerinden değerlendiriliyor. Yılda 4 milyon euro veriyorsan garanti para, Icardi'nin arkasında bekleyecek bir santrafor için sanki biraz çok. Ama onun dışında isim olarak Galatasaray'ın çalıştığı santraforlar içerisinde Batshuayi'yi aldı diye niye aldı hiç kimse diyemez. Fenerbahçe tarafında muhtemelen Dzeko'nun forma rekabetine gireceği ya da zaman zaman beraber oynayacağı bir oyuncuya bakılıyor. Üçüncü santrafor olarak Batshuayi'yi tutup 3,5-4 milyon euro vermek istememişlerdir. O yüzden iki kulüp açısından da yapılan hamle doğru diye düşünüyorum.
Icardi'nin varlığında kim gelirse gelsin yedek golcü olarak nitelendirilebilir aslında. Galatasaray mali açıdan daha uygun ve daha doğru bir profile gidebilir miydi?
Maaş anlamında çok önemli bir maaş değil. 3 milyon euro gibi bir anlaşma galiba konuşuluyor. Ben tabii rakamları açıklandıktan sonra yorum yapabiliriz ama tabii hava parası, imza parası yani çok gerek var mıydı onu bilemem. En azından bugüne kadar ne yabancılara para verildi. En azından hani bildiğimiz, gördüğümüz, hepimiz de zaman zaman oyun içinde tamam gol vuruşunu eleştirdiğimiz ama oyun içinde her zaman hareket getiren, sonra da oyuna giren ve katkı sağlayan, hatta zaman zaman Semih benzetmesi yaptık, nöbetçi Semih benzetmesi yaptık. Ama bence etkili bir oyuncu, rekabet anlamında iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum.
Daha bonservisi elindeki bir oyuncuya gittiğini unutmayalım. Bonservis bedeliyle bir santrafor almaya kalktığınız zaman Icardi'nin yarısı kadar bile olacak olsa minimum sizden 10 milyon euro bonservis isterler. Ayrıca da böyle bir pazar yeri falan yok. Gidip buradan 2 santrafor, buradan 3 orta saha seçemiyorsunuz. Eli ayağı düzgün santraforları almak için çok büyük maliyetler gerekiyor. O yüzden ben daha iyisine gidebilir mi kısmında yokum.
Galatasaray taraftarı Batshuayi'den ne beklemeli? Bir de Okan Buruk hangi plan doğrultusunda Batshuayi'yi kullanacaktır?
Ya dediğim gibi yani şöyle tabii Icardi çok önemli bir isim. Onun arkasına zaman zaman destekleyici santrafor ihtiyacımız olacak. Okan Hoca sezonun içinde zaman zaman 4-4-2'ye dönmeye çalıştı. Ama bence Batshuayi 4-4-2 için ideal bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Sen.
Galatasaray taraftarı şunu beklemeli. %50 de olsa sahada olsun diyen Icardi'yi 2-3 hafta dinlendirebilme lüksüne sahip artık. Ve Batshuayi ile Fenerbahçe'nin konferans liginde deplasmanlarda oynadığı Union maçı gibi çabuk kaleye gidebilecek, topu ayağında tutabilecek bir santrafor Batshuayi. Sadece Batshuayi ile olur mu dersen hayır, ama Icardi'yi zaman zaman dinlendireceğim ya da zaman zaman sakat olduğu zaman iyi bir santraforla oynayacağım dediğin zaman Batshuayi bence Galatasaray taraftarına daha fazla kalite vaat ediyor.
Icardi ve Batshuayi çift forvette birbirini tamamlayacak ikili mi?
Tabii şimdi birisi çok daha hareketli bir oyuncu, daha çok prese, ön alan baskısını yapan. Icardi daha ceza sahasında daha çok topu isteyen, hani Icardi için de çok Daha rahat oynama şekli olacak. Çünkü o gereksiz mesafeleri yapmayacak. Topla buluştuğu zaman daha çok güce sahip olacak ve gereksiz efor harcamamış olacak ve tabii avantaja dönüşebilir.
Bunu biraz rakibin kim olduğuyla değerlendirmek lazım. Yani İstanbul'da Anadolu kulüplerine karşı oynarken bu ikiliyi oynatıp risk almak Galatasaray için bir sıkıntı yaratmaz, hele Torreira gibi bir profil varken. Ama daha ciddi maçlarda ki bu sene geçen seneki gibi makas açık olup olmayacağını bilmiyoruz. Daha ciddi rakiplere karşı bu ikiliyle risk alır mı? Ben çok zannetmiyorum.
Batshuayi'nin transferdeki ana motivasyon kaynağı para mı sizce?
<laughs> Bence o da bir kupa kaldırmak istiyor. <laughs>
Çakıl taşını daha çok. Ya Batshuayi sence umurunda mı Beşiktaş, Fenerbahçe ya da Galatasaray'da oynadı? Bence kontratındaki rakamdan başka hiçbir şeye bakmıyor.
Bir de işin Fenerbahçe tarafı var. Fenerbahçe Batshuayi gibi doğru bir profil bulabilir mi?
Arkadaşlar şimdi Avrupa Şampiyonu seyrediyoruz hep beraber. O profilde artık santraforlar bulmak çok zor hakikaten. Bugün bakıyoruz İtalya'daki santrafora, oraya bakıyoruz ama hakikaten santrafor ve forvet seçmek o kadar kolay değil ve rakamlar hakikaten o seviyedeki oyuncular çok yüksekte. Yani 10-20 milyon dolardan başlıyor artık bonservisler. Yani maliyet anlamında aslında doğru bir transfer olduğunu söyleyebiliriz.
Batshuayi'nin Fenerbahçe'ye ne kazandırdığını bana söyler misin?
Gol.
Doğru profil olarak görmen için, bunu doğru profil olarak yorumlamak için ne yaptı ki?
Sonradan oyuna girdiği maçlarda iyi skor katkısı yaptı. Dzeko'nun yerine zaman zaman ilk 11'de iyi performans sergiledi.
Bana göre Fenerbahçe hiçbir şey katmadı.
Ama
Yani bir santrafor, Belçika milli takım santraforunun Fenerbahçe'ye yapacağı katkının daha yüksek olmasını bekliyordum ben.
şu an Fenerbahçe'de ikinci santrafor olarak Dzeko gözüküyor. Çünkü önüne de bir santrafor alınması muhtemel. Dzeko, Batshuayi'nin yaptığı katkıyı yapabilir mi yedekten?
Abi Türkiye Ligi'nde Dzeko, Icardi her zaman 20 küsür golden atarlar. Batshuayi gol atar. Yani geçen sezon oynanan futbol o kadar düşük seviyede bir futbol oynadı ki santraforlar için o kadar rahattı ki zaten skora etkilerine belli oluyor. Dediğim gibi ama yine Dzeko her zaman iş yapabileceğini düşünüyorum Türkiye'de.
Ben Dzeko'nun ikinci santrafor olacağını tahmin etmiyorum. Çift santrafor oynayabilir ya da oynamaya devam eder.
Yolla.
Dzeko kariyerine baktığın zaman hemen hemen her sezon, şimdi rekabet halinde olduğu için söylüyorum, Icardi ile benzer sayıda goller atmış bir oyuncudur. Atmaya devam eder. Yedek kalacağını hiç tahmin etmiyorum. Ayrıca da ortada henüz bir ikinci santrafor yok. Dzeko'yu yedekleyecek kadar özel. İsimler geçiyor ama henüz öyle bir oyuncu da yok.
Son olarak Galatasaray'a ne katar, Fenerbahçe'ye ne kaybettirir Batshuayi'nin transferi?
Arkadaşlar şunu söylemek lazım. Galatasaray şampiyon olmuş. Yani bize ne kadar, biz zaten bir şampiyon takımız. Yani tabii ki alternatif olarak önemli işler yapabilir. Kadro genişliğinde bize büyük rol sağlayabilecek. Ama abi Galatasaray şampiyon olduğunu bir anda herkes unutmuş. Ben onu anlamıyorum. Yani Galatasaray şampiyon takım arkadaşlar. Abi futbol yani bilemiyorsun yani. Alacağın transferler bir uyum problemi yaşayabilir. Yani havaya suyuna uyum sağlayamayabilir.
Galatasaray'a Icardi'yi %50 oynatmama lüksünü katar. Yani bu oyuncu sakat da olsa oynasın kısmından uzaklaşır Galatasaray. Aynı zamanda biraz daha Türkiye Kupası maçında olduğu gibi Icardi'nin olmadığı maçlarda galip gelme ihtimali daha fazla. Fakat Batshuayi ile ilgili şunu söyleyeyim. Beşiktaş Fenerbahçe oynadı ve Fenerbahçe oynadığı yıl Belçika milli takımını göremedi. Çıkışta bir oyuncu almadı Galatasaray. Ben öyle düşünüyorum. Çıkışta bir oyuncu değil. İyi oyuncu mu? İyi oyuncu. 4 milyon euro eder mi? Tabii taraftar bazında bakarsan para onlardan çıkmadığı için onlar kabul edebilirler. Ama bence 4 milyon euro, 3 yıllık kontrat, 12 milyon euro biraz yüksek bir rakam.
Ağzınıza sağlık. Transfer haberleri çıktıkça, transferler gün yüzüne çıktıkça SkySpor ekranlarında Gündem Özel'de değerlendirmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.